Varyap Plaza'yı bir de sahiplerinden dinleyelim.
Ben Zülfü Şeker, mali müşavirim. Paradan da hesaptan da iyi anlarım. Ama işimiz gereği hep başkaları için. Varyap Plaza'yı görünce dedim ki kardeşim ya bir kere de kendi paranı düşün. Hiç düşünmedim. Hemen bir ofis aldım. Vallahi iyi ki de almışım.
Siz de kazananlar arasında yer almak istiyorsanız Varyap Plaza'daki yerinizi alın. Şimdi gelin inanılmaz lansman fiyatlarından yararlanın. Varyap Plaza Pendik. Tabii ki Varyap'tan.
Nerede büyütsem birikimi acaba? Ah nerede, vah nerede? Nerede tükettim hepsini bilmem. Ah nerede, vah nerede? Bir bilebilsem ah nerede?
Paradır, durduğu yerde azalır. Tasarruf etmeyi bilenler onu Kuveyt Türk'te çalıştırır. Katılma hesabıyla siz de bugün tasarruf edin, yarın rahat edin. Kuveyt Türk, sağlam bankacılık.
Bu bir dünya rekorudur. 22 gün boyunca günde 300, toplamda 6435 gösteri ve şov. Ayrıca %50'ye varan indirimlerle çantanızı eğlenerek doldurun. Ankara, alışverişin de başkenti.
Peugeot 508. Kaliteli zaman. Şimdi Haziran ayına özel avantajlarla Peugeot 508 satın alın. Hem kaliteli zamanın keyfini sürün hem de hediye TAV Passport kartla havalimanlarında ayrıcalık yaşayın.
DS Damat'tan Babalar Günü'ne özel %30 indirim. Üstelik 150 liralık alışverişe 69 liralık parfüm hediye. DS Damat.
Sinpaş GYO ile mutlu evler hepimize. Yeşil bir park hepimize, çiçekler, ağaçlar hepimize, maçlar, yarışmalar, uçurtmalar, mutlu bir ev hepimize.
Bursa'nın çocukları yeşile kavuşuyor. Çocuklarınızın mutlu olacağı dop dolu bir yaşam şimdi Bursa Modern'de.
Sinpaş GYO ile mutlu evler hepimize.
DS Damat'tan Babalar Günü'ne özel %30 indirim. Üstelik 150 liralık alışverişe 69 liralık parfüm hediye. DS Damat.
Sinpaş GYO ile mutlu evler hepimize. Boğaz'da bir ev hepimize, havuz keyfi hepimize, oyunlar, danslar, sporlar, mutlu bir ev hepimize.
Artık Ortaköy'den Boğaz'a açılma zamanı. Çocuklarınızın mutlu olacağı bir yaşam şimdi Bosphorus City'nin en yeni etabı Ortaköy'de.
Sinpaş GYO ile mutlu evler hepimize.
Yeni Türk Ceza Kanunu 7. yılına girdi. Kanun, kadın ve çocukları yeterince koruyor mu? Özel yetkili mahkemeler nasıl değişmeli? Türkiye'de tutukluluk süreleri niye böyle uzun? Türk Ceza Kanunu'nu hazırlayan heyetten iki bilim adamı Profesör Doktor Ahmet Gökçen ve Profesör Doktor İzzet Özgenç eğrisi doğrusunda Taha Akyol'un sorularını cevaplandırıyor. Eğrisi doğrusu yarın 19.30'da.
Varyap Plaza'yı bir de sahiplerinden dinleyelim.
Ben Ahu Günbay, avukatım. Varyap Plaza'yı görünce hiç düşünmedim. Hemen bir ofis sahibi oldum. Yatırımımı yaptım, paramın hakkını sonuna kadar savundum. Şimdi söz sırası sizde. Hadi bakalım.
Siz de kazananlar arasında yer almak istiyorsanız Varyap Plaza'daki yerinizi alın. Şimdi gelin inanılmaz lansman fiyatlarından yararlanın. Varyap Plaza Pendik. Tabii ki Varyap'tan.
If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Ain't no mountain high enough, ain't no valley low
Manchester United'ı dünyayla buluşturmak. Biz buna sarının hızı diyoruz. DHL Express. Excellence. Simply delivered.
Burası ne Bodrum ne de Marmaris. Marina, su sporları merkezi ve kumsalıyla İstanbul'un denizle bütünleşen yegane projesi Eston Deniz. Sizin eviniz, sizin gerçeğiniz. Eston Deniz.
Caprice Gold'dan alacağınız saray odanızın 5 yıla kadar kirasını peşinata sayalım. Kalan miktarı 30 ay taksitle ödeyin. Haziran fiyatlarını kaçırmayın. Caprice Gold, Bayrampaşa, İstanbul.
Siemens Ankastre 2012 koleksiyonu. Siemens bu mutfağı yarattı, bu mutfakta modayı. Siemens, gelecek evinizde.
Nefis ayranımız Sek. Hep olsa da içsek. Şimdi nanelisi ve light'ı da var.
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? Çocukluğumda hep sorulurdu. Oysa ben asla ayıramazdım. İçinde tüm sevdiklerimin olduğu, iki güneş gibi içimi ısıtan, iki ay gibi gecemi aydınlatan bir dünya düşledim hep. Ve düşlerimden asla vazgeçmedim. Mira Çekmeköy, Mira Kurtköy. Düşlerin gerçekleştiği yer.
Peugeot 508. Kaliteli zaman. Şimdi Haziran ayına özel avantajlarla Peugeot 508 satın alın. Hem kaliteli zamanın keyfini sürün hem de hediye TAV Passport kartla havalimanlarında ayrıcalık yaşayın.
İntegral Menkul Değerler, Dünya Ekonomik Forumu yayın sponsoru.